Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz Kuzey Tarot'a. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, çok güzel bir gün geçirmişsinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Umarım sizler de bu güzel enerjinizle beni bekliyorsunuzdur. Beni bekleyenler burada mı? Yavaş yavaş gelin bakalım arkadaşlar. Ben sizlere güzel bir başlıkta aklınızdaki kişi benimle ilgili neler düşünüyor, kalbinde benim için neler var ve olası gelecek bizim için nasıl şekilleniyor adlı bir tarot yorumuyla karşınıza geldim. Sizler yavaş yavaş gelirken ben de bu arada böyle şifa olsun niyetlerimle tütsümü yaktım. Bir de mum yakacağım arkadaşlar. Şifa olsun o güzel kalplerinize. Hadi bakalım yavaş yavaş gelin. Sizler buraya toplanırken ben yavaş yavaş açılıma geçeceğim. <clears throat> Birkaç bir şey söyleyip öyle geçeceğim arkadaşlar. Tabii ki kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, güzel mesajlar atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalımıza her daim destek oluyoruz. Bu küçük minik kanalda yakın bir vadede arkadaşlar 10.000 olduğumuz takdirde iki kişiye çekiliş yapacağım. Tarot çekilişi hediye edeceğim. Yakın bir zamanda 10.000 oluruz arkadaşlar. Çok şükür 9.000 olduk. Bu haftada 10.000 olmaya niyet ediyoruz. Sizlerden almış olduğum o güzel enerjilerle alma verme dengesinde kaldığımız bu güzel kanalda tabii ki sizlere bir hediye vermeden geçmeyeceğim arkadaşlar. 10.000 olmak kolay değil. Gerçekten zor bir aşama. Gerçekten sabır isteyen ve enerjinizin her zaman yüksekte tutmanız gereken bir mecra YouTube kanalı. Sizler de benim enerjimi her daim her daim yukarıya çektiğiniz için, emeklerime karşılık verdiğiniz için, beğeniler attığınız için çok teşekkür ediyorum. Sizlerin sayesinde buradayım. Sizlerin sayenizde karşınızdayım arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi kolektif adına, tabii ki hangi kolektif, benim kanalımın abonelerine özgü olan açılımlarıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş açılıma geçiyorum arkadaşlar. Yıldız kehanet kartlarından bir kart çektim arkadaşlar. Ve tahmin bile edemezsiniz. Birkaç hafta önce, 1-2 hafta önce galiba çektiğim kartın aynısını çektim. Yıldız tozları kartını tekrardan çektim. Dedim ki ben bunu okudum. Bir tane daha çekeyim dedim. Kolektif adına ve kapı kartı çıktı. Diyor ki kapılar açılıyor. Kararınızı verin. Ödüller, joker, sıfır enerjisinde olmak, kararınızı verdiğiniz bir dönem içerisinde olduğunuzu söyler niteliğinde geliyor kehanet kartlarım.
Anlamını okuyalım bakalım. <clears throat> Diyor ki kapılar önünüzde açılıyor. Düşüncelerinizin şu dönemde son derece güçlü. Gezegenler uyumlu bir şekilde hizalanıyor. Zamanlama doğru. Evren evet diyor. Tuttuğunuz altın oluyor. Çok çalışmanız ödüllendiriliyor. Bu geçmişteki çabalarınızın ödüllerini toplayabileceğiniz bir dönem. Ayrıca bu dönemde çok şey başarabilirsiniz de. Büyük sıçramalar yapabilirsiniz. Büyük bir dönüşüm yaşayabilirsiniz. Kısa bir zaman içinde büyük mesafeler kat edebilirsiniz. Hayatın kozmik akışıyla yüzüyorsunuz. Nasıl bir deneyim yaşamak istersiniz? Ne yaratmak istersiniz? Nasıl bir maceraya atılmak isterseniz odaklanın. Zamandaki bu anı akıllıca kullanın. Duygularınızı ve düşüncelerinizin bilincinde olun ve netleştirin. Üstünde çalıştığınız projeler meyvelerini veriyor. Hasat alma ve hak ettiğiniz meyvelerin tadına bakma zamanı. Bu açılımda bu kart çıktığı zaman hiç çabasız değişim yaratabileceğiniz kesin, okuyamadım. Ay bir dakika. Hiç çabasız değişim yaratabileceğinizin kesin bir göstergesidir. Eğer bir işaret arıyorduysanız bu kart sizin bu yeni gerçekliğe açılan kapınız. Şimdi büyük değişiklikler yapma zamanı. Eğer bir şeyleri değiştirmeye yönlendiyseniz şimdi büyük destek görüyorsunuz. Bu enerjiyi kullanmak için hemen kolları sıvayın dedi. Ve ben alıp kabul ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar bunu kendim için de alıp kabul ediyorum. Kolektif adına da alıp kabul ediyorum. Çok güzel bir kart. Artık diyor ki emek verdiğiniz her şeyin sonucunu alıyorsunuz. Çok şükür, bin şükür diyorum ve sizlerin adına alıp kabul ediyorum arkadaşlar. O güzel enerjinizle uğraştığınız, çabaladığınız, sonucunu beklediğiniz her ne varsa arkadaşlar yavaş yavaş karşınıza geliyor. Artık meyveleri toplama ve o meyveleri tatma zamanı gelmiş. Çok şükür diyorum, bin şükür diyorum ve alıp kabul ediyorum hepinizin adına. Sizler de alın arkadaşlar. O kadar güzel bir kart ki ve o kadar güzel bir kehanet kartı ki ilerleyen vadelerde önünüze açılan kapılarda gerçekten güzel bir enerji sizi bekliyor olacakmış. Ay çok güzel ya, çok mutlu oldum. Ya yapılan tüm emekler karşılığını bulmalı bence.
Yani bu kartın çekmemizde de bir hikmet vardır arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Evet, çok güzel bir kart geldi ve ben okurken böyle heyecanlandım. Ben kendimi düşündüm arkadaşlar. Sizler neyi düşündünüz bilmiyorum ama biraz önce ilk açılıma geçmeden önce dedim ya, çok büyük bir emek var, çok büyük bir sabır var YouTube işinde. Yani burada ilerliyoruz arkadaşlar. Çok şükür hep birlikte o kapıdan geçeceğiz. Emeklerimizin karşılığını bir bir alacağız. Haydi bakalım. Hepimizin bakın 22-22'ymiş. Ebru teşekkür ediyorum. Dualarınız kabul olsun arkadaşlar. Tüm dilekleriniz, tüm niyetleriniz, tüm istedikleriniz sizler için evrenin ve bütün hayrına olacak şekilde sizler ne istiyorsanız sizin için o gerçekleşsin arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş aklınızdaki kişiyi imgeleyin bakalım. Deyin ki karşınıza alın. Sanki karşınızda oturuyormuş da sizler onu imgeliyormuşsunuz gibi. Böyle bir derin derin nefes alın. İsmini isterseniz ortamımız müsaitse sesli, eğer ortamımız müsait değilse sessiz bir şekilde kalbinizden geçirin. Şöyle 3 kere ismini söyleyin ve seninle ilgili tüm gerçekleri öğrenmeye niyet ediyorum. Tabii ki benimle ilgili. Hadi bakalım. Derin derin nefes alın. Yavaş yavaş başlayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Bu tarot kartımı çok sevdim. Yeşilçam var bir kere. Çok güzel. <clears throat> Karakterler de tanıdık karakterler olunca çok böyle yemede yanında yat oluyor. Dünya kartı geldi arkadaşlar. Kılıç üçlüsü. Parası. Arkadaşlar bir kere bu kişi duygularında, hayatında şifalandırması gereken şeyin sizi üzdüğü dönemle alakalı olduğunu söyler niteliğinde geliyor. Geçmiş bir vadede arkadaşlar belli ki kendi iç dünyasına çekilmiş, bir karar vermek için, <clears throat> şifalanmak için, kalpteki yaraları şifalandırmak için, belki de Kırmış olduğu kalpleri onarmak için. Kendi dünyasına çekilmiş. İyileşme dönemine girmek için. Sizlere belki de bir adım atabilmek için. Çünkü burada arkadaşlar üçlü bir durum var. Yani aldatılmış olabilirsiniz. Araya üçüncü bir kişi girmiş olabilir. Aldatma, aldatılma, yalan söyleme gibi bir durum, vaziyet söz konusu olabilir. Ama net bir şekilde arzu ettiği şey sizlerle kavuşmak. <clears throat> Kadersel olarak sizlerden bir zaman isteyecek ve tek dileği ve niyeti sizlerden daha doğrusu bu aldatma enerjisinden sonra sizi aldattıysa eğer arkadaşlar ya da yalanlar söylediyse burada diyor ki ben tekrardan seninle birlikte olmak istiyorum. Dileği, isteği, her şeyi ama her şeyi bu yönde. Çünkü burada sadece bir kişi üzülmemiş arkadaşlar. Bırakıp giden de üzülmüş, aldatılan da üzülmüş, yalan söylenen kişi de üzülmüş. Yani burada çok kişi üzülmüş. Ama burada bir teklif de olacak arkadaşlar. Maddiyatla alakalı. Parası genel itibariyle elle tutulur, gözle görülür bir şekilde bir teklif sunmak. Ve bu teklifin karşısında arkadaşlar sanki sizler hani çok geç kaldığını dile getireceksiniz. Bu küçük adımların boşuna hani o enerjide olacaksınız arkadaşlar. Belki de bu kişinin atacağı adım sizi tatmin etmiyor olabilir ya da tatmin etmeyecek olabilir. Çünkü aranızda yaşanmış olan kırıcı olaylar hala kalbinize acı veriyor. İlerleyen vadelerde de bu olacak. Belki de sizler artık küçük olanla yetinmeyecek olarak gözüküyorsunuz. Hani maddiyat olarak değil, yani elle tutulur, gözle görülür bir şekilde bana teklifle gel diyor olabilirsiniz. Bu kişi arkadaşlar bu teklifin karşısında sizlerin vermiş olacağı cevaptan sonra birazcık üzülecek, birazcık acı çekecek. Hani onu söyleyeyim. Çünkü çok fazla bekletmiş olabilir arkadaşlar sizi. Ondan ötürü bu kalp kırıklığı, ondan ötürü bu acı çekme durumu. Ama dileği, niyeti, isteği size yaşatmış olduğu o kötü durumdan kurtulma enerjisi iki tarafında. Yani size bunu unutturmak için geliyor. Kalpteki yaraları şifalandırmak için geliyor. Peki kalbine bakalım. Kalpte neler var? Aziz, Boğa burcu çıktı arkadaşlar. Ölüm, dönüşüm, araba, Yengeç burcu çıktı arkadaşlar. Ölümle Akrep burcu, arabayla Yengeç burcu çıktı arkadaşlar. Hepsi de büyük arkana kartları. Kalp güzel konuşuyor. Bakalım.
Ya bir kere doğru olanı yapmak için gelecek. Onu söyleyeyim. Doğru olanı yapmak için tekrar bak geri dönüşüm, dönüşüm dedim. Yine kavuşma çıktı. Kalpte bir kavuşma var. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere arkadaşlar olgun bir kişilik. Biraz önceki söylediğim burçlardan olabilir, olmayabilir ama genel itibariyle yengeç dolunayı civarlarında ya da yengeç enerjisinde olan bir kişi ise eğer, burada net bir şekilde kendisini değiştirmiş, dönüştürmüş, artık kalbindeki tüm yaraları iyileştirmiş ya da sizlerin o kalbinizdeki tüm yaraları iyileştirmek için çaba harcayacak olan biri var. Burada tam anlamıyla kalpte bir döngü, bir yenilenme, ruhsal bir olgunlanma ve büyüme gerçekleşiyor arkadaşlar. Bu birazcık uzayabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü ilkbahar diyor bana. İlkbahar zamanlarında bu dönüşümü yaşayacak olarak gözüküyor. Yedili bir vadede arkadaşlar arabasına binip sizlere doğru adımı olacak. Bir ilişkinin yeniden canlanması olabilir. Eski bir aşk yeniden canlanabilir ve hayatına yeniden tekrardan gelebilir. Ve diyor ki o günleri çok özlemek ve kavuşmayı istemek var. Yani aslında sizlerle yaşamış olduğu ilişkide geçmişi çok özleyen, tekrardan ama tekrardan eski günlere tekrardan dönmek isteyen biri var. Ve bunun için de harekete geçecek mi ilerleyen vadelerde? Evet, burada harekete geçecek olan biri var arkadaşlar. Alıp kabul edebilirsiniz. Kalpte bir kavuşma var. Hadi bakalım olası geleceğiniz nasıl şekillenecek bir bakalım. <clears throat> Değnek üçlüsü, değnek yedilisi, kupası. <laughs> Ya çok iyi ya. Çok iyi. Ya arkadaşlar sizleri çok fazla bekletmiş dedim ya biraz önce. Hani ay şu kart attı kendini ya. Açık attı arkadaşlar, alıyorum. <coughs> Fareler girmiş araya, fareler. Ya çevredeki bütün olumsuz enerjilerden dolayı üçlü bir vadeden beri sizleri bekletiyor arkadaşlar. Bekleme enerjisine sokmuş bir kere sizi. Ne zaman ne zaman dediği zamanlar çok fazla olmuş. Uğraşacak Aziz yeniden çıktı arkadaşlar. İki kart birden.
Ya burada ne var biliyor musunuz? Size söylenmiş olan yalanlardan ötürü bu kişinin genel itibariyle size atacağı adımdan birazcık yani zor diyor, anlatabildim mi? Yani evet ben teklifim var, bir teklifim olacak, aşkla tutkuyla gideceğim ama sizler geçmişten getirmiş olduğu enerjiden, o dürüst olmayan enerjiden, şurada aldatma enerjisi var dedim ya, o enerjiden korktuğunuz için bazı zorluklar koyacaksınız önünüze, bazı engeller koyacaksınız. Aşılması gereken çok zorlu yollarınız olacak birlikteyken. Bunu aşmak için sizler evet der misiniz bilmiyorum ama burada aslında artık geçmişteki gibi olmayan, artık olgun biri olan, gerçekten düşünceleriyle hareket edecek olan, üçüncü enerjileri ya da çevredeki olumsuz enerjilerden artık etkilenmeyecek olan biri var. Sizler için mücadeleye girecek olan biri var. Ama siz geçmişte size yaşatmış olduğu o aldatma enerjisinden dolayı acaba bana yalan söylüyor mudur? Acaba dürüst müdür? Acaba değil midir? Enerjisine girdiğiniz takdirde bu durum biraz zorlaşacak olarak gözüküyor. Ama net bir şekilde size aşkını, sevgini dile getirecek olan biri var. Çünkü önünüze kapılar açılıyor arkadaşlar. Artık istediğiniz, dilediğiniz, arzu ettiğiniz her ne varsa zaten sizlerin ayağına gelecek. Bunu unutmayın. Ama burada net bir şekilde sizler bu ilişkiye yön vereceksiniz. Yani evet ya da hayır. Çünkü düşüncelerde de şunu düşünüyor olabilirsiniz. Hani evet ben evet dersem ne olacak? Beni tekrardan aldatacak mı? Bu enerjiye girmek istemiyorsunuz tekrardan. Evet bir kavuşma var ama burada bir güvensizlik enerjisini de aldım arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Güvenmediğiniz bir şeye girmeyin. İstemiyorsanız olmasın. Ama burada net bir şekilde size aşkıyla, tutkusuyla, gerçekten geçmişe nazaran artık olgun bir kişilikle kendisini değiştirmiş ve dönüştürmüş bir şekilde gelecek buradaki kişi. Çünkü çok pişman, çok da acı çekiyor. Ne kadar bilmiyorum ne kadar süründürürsünüz ama burada bir süründürme enerjisine gireceğiniz net arkadaşlar, onu söyleyeyim. Peki enerjisine bir bakalım. Enerjiler ne der bize? Çünkü sizler diyorsunuz ki ya ben güvenmiyorum. Yani acaba tekrardan yapar mı enerjisi var. Çiçeklenen bolluk, bereket simgesi. Bolluk bereket geliyor arkadaşlar maşallah sizlere. Hadi bakalım. İki tarafa da. Bağımlılık, eylem, kararsızlık, Denge meleği işte. Denge meleği yardım edecek arkadaşlar bu ilişkiye. Kararsızlıkları ortadan kaldıracak. Eylem. Bir kere arkadaşlar yani burada bir kararsızlık <laughs> enerjisi var ya. Diyor ki onun üstüne denge meleği attı. Çok şükür diyor ki artık dengede olmalısın. Artık karar vermelisin. Karar verdikten sonra eyleme geçmelisin. Eyleme geçip yarı yolda geri dönme diyor. Yani bu kişi çok da size adım atmış arkadaşlar. Güncel enerjisi böyle. Yani yapsam mı? Yok. Etsem mi? Yok. Neden? Çünkü burada sizi çok üzmüş. Belli ki bağımlılıkları var. Belli ki olumsuz enerjilerden dolayı size bir adım atamıyor. Çünkü sizin <laughs> vereceğiniz tepkiden de çok korkuyor burada bu arada. Yani diyor ki yani gideyim mi kalayım mı? Gideyim mi kalayım mı? Çok fazla yola çıkmış ve yoldan geri dönmüş olan biri var ama ilerleyen vadelerde kalpte yengeç burcuyla, araba kartıyla artık karar vermiş olacak olan ve dönüşmüş olan biri olarak gelecek. Çünkü ölüm kartı eskiyi bitirecek olarak geliyor. Devam edelim bakalım. Bağımsızlık. Çok şükür bağımlılıktan kurtuluyor. Evlilik içeren bir durum. Eski <laughs> sevgili. Balayı. Eski sevgili. Tamam mı? Bir kere bağımsız oluyor. Belki özgür değil. Belki eli kolu bağlı. Ama burada net bir şekilde bir evlilik. Evlilikten sonra da bir balayına çıkış var arkadaşlar. Yani bu kadar. <laughs> Ya şu an şokum. Aa. Diyor ki bağımlılıklardan kurtuluyor çünkü bağımsızlık çıktı. Sonra sizlerle birlikte bir evlilik teklifi, eski sevgiliden gelecek olan bir evlilik teklifi ve balayı. Aa, burada yazdık, çizdik, oynadık arkadaşlar. Onu söyleyeyim ben <laughs> size. Ya çok güzel geldi enerji. Alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Evlenmek isteyenler hemen alıp kabul etsin bunu. Çekin hayatınıza evliliği ya. Bu net bir şekilde evlilik teklifiyle geliyor. Haberiniz olsun. Yani burada bir süründürme enerjisine gireceksiniz evet ama bir yandan da evet diyeceksiniz yani burada. Net bir şekilde. Ya kartların güzelliğine bakar mısın? Arka arkaya evlilik balayı eskisi. <laughs> Ya <laughs> çok güzel geldi ya. Müthiş geldi. Bayıldım. Bayıldım vallahi bayıldım. Peki melekler size ne der? <laughs> Ya çok hoşuma gitti bu. Hiç bitmesin. <laughs> Çok hoşuma gitti ya.
<laughs> Ya hala gülüyorum. Çok hoşuma gitti çünkü. İlk kart bize der ki inançlı ve umutlu ol çünkü ufukta henüz göremediğin olumlu ve yeni bir şey var dedi. Hadi bakalım. Dikkatli olmak gerekiyor. Daha ileriye gitmeden önce bu durumu derinlemesine gözden geçir dedi. Sonrasında pişman olma. Evet, ilerleyen 3 ay içerisinde tam şu anda neyi arzuluyorsun onu gözünde canlandır olsun. Olumsuzluklar ilerlemeni engeller. Sakın olumsuz enerji taşıma diyor melekler. Alıp kabul edebilirsiniz. Canlı yayınlarımda beni yalnız bırakmadığınız için kocaman kocaman öpüyorum. O güzel kalplerinizden canlar. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız, iyi ki beni destekliyorsunuz ve ben akşamın bu saatinde sizlerin karşınıza gelebiliyorum. Kocaman kocaman öptüm arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. 10.000 olduğumuzda iki kişiye tarot açılımı hediye edeceğim. Söz. Kocaman öpüldünüz. Bay bay.